Hiç eskimez bir masaldır bu. Bir gece herkesler uykudayken bir tebessümüyle ilk ödülünü verir bebek anneye. Bana gülümsedi der. Dünyalar onun olur. Bu kadar kolay kanar anne ve bütün anneleri ortak olarak kuşatan duygu bu gönüllü kendini veriştir. Sınırsızdır annelerin dünyası, öyle bedelsizdir. Çektiği her türlü acıların bahşişidir. Anneye bağıştır. İlk dişi, ilk kelimesi, ilk çizgileri, ilk resmi, ilk okulu, ilk acısı, ilk acıtması, daha ne ilkler yaşanır onunla. Ve anne yavrusunu hep kucağına ilk verildiği günkü bebek olarak hatırlar. Hayatı bu an ile ikiye ayrılır. Ondan önce ve ondan sonra. Çünkü her doğum ruhun ezeli ve ebedi hakikatle yüz yüze gelip gerisin geri dönmesidir. Açılan bir pencereden ötelere bakmaktır. Kısacık bir an, göz kırpımı bir mesafeden ruhun bu dünyadaki bezm-i elestidir doğum. Her kadına başka türlü nasıl izah olunabilir ki? Bir kadının bir yangının ortasına savunmasız yürümesine yetecek kuvveti aniden ve izahsız kendinde bulabilmesi, ağırlığının kat be kat fazlası yükün altına hesap yapmaksızın girebilmesi, taşırsam taşırım, taşıyamazsam altında ezilmeye hazırım demesi neyle açıklanabilir? Emanetine iyi baksın diye şefkatle donatılan anne, bunca dayanma gücü göklerin ve yerlerin, alemlerin yaratıcısından vasıtasız gelmekte değil midir? Seninle benim sebebim aynı. Bu yüzden anneler, çocuğunun çizdiği ilk resimlerde en fazla sol tarafa yerleştirilmiş. Bu sevginin bedeli daha ilk anlarda, kan, ter, gözyaşı ve çığlıkla ödendiğinden midir? Annenin böylesine sabır taşı olması, sabır taşı çatlasa da annelerin susması ve sonraları o kadar çok vereceğinden midir? Başlangıçtaki bu kadarcık istemeleri. Yeşil erik, kiraz ağacı, kekik kokusu, akasya dalı, doğrudur annelerin hakkının ödenmediği. Ama her anne bilmektedir ki kendi annesinin uykusuz kaldığı gecelerin hakkını kendi çocuklarına uykusuz kaldığı gecelerde ödemekte. Ve her anne bebeğini hıçkırıklarını ninni yaparak uyuttuğu gecelerde bir başka kadının hıçkırıklarını kendine ninni edinerek uyuduğu geceleri düşünmekte. Yaşanmışlar kadar yaşanma ihtimali içerenleri de kendine dert ettiği için mi? Ağır bir saatin tik taklarının boşluğa döküldüğü gecelerde böylesine benziyor gözlerdeki korku birbirine. Böyle olduğundandır herhalde gecenin saat 03'lerine bebeğin o denli yakışan naz kıpırdanışlarında sıcacık yatağından aniden ama aniden kopuvermesi. Ya da uykuyu hiç bilmeden sabahı bulduğu yerde ateşi aniden düşüveren çocukla bir kez daha doğduğundan mıdır? Yüzünde beliriveren aydınlanma, anlatılması ne zor bir şey annelik. Güllük gülistanlık bir yol hiç değildir annelerin yolu. Lakin güldür anneye çocuğu. Dikenleri yüzünü ve ellerim yırtsa da gülüm benim diye sever yavrusunu. Ve hangi anne dikenlerinden ürkerek gülden vazgeçebilir ki?